Astroloji hayatın sürprizlerini bozmaz. Daha rahat anlamamızı sağlar. Astroloji olasılıkları söyler, uygulaması bize düşer.
Merhaba, bugün yirmi iki Mart Cuma, güne Ay Terazi burcunda küçülen fazla başlıyoruz. Biliyorsunuz ki dün bir dolunay vardı. Artık ay yavaş yavaş yeni aya kadar küçülmeye başladı. Ee, Ay Terazi burcundayken e, özellikle ikili ilişkilerin önem kazandığı bir sürece gireriz. Yani önümüzdeki bir, bir buçuk günlük süreç zarfında da e, kendimizi e, daha çok dışarıdan tanımak isteyeceğimiz, yani o yansımayı daha çok e, görmek isteyeceğimiz bir sürece girmiş bulunuyoruz. Olaylara biraz daha uyumlu, ılımlı, anlaşmaya yönelik yaklaşımlar sergileyeceğimiz bir süreç olacak. sıfır yedi yirmi beş ilk açımızın kesinleştiği saat. E, Ay ve Neptün arasında yüz elli derecelik açıyla güne başlıyoruz. Şimdi burada e, Neptün iyicil bir enerji ama Ay'la yapacak olduğu bu kontak e, özellikle sabaha biraz daha dikkatsiz, daha kontrolsüz uyanmamıza sebep olacak bir enerji. Özellikle trafikteysek dikkatsiz olabiliriz, sakarlıklara, dikkat dağınıklığına çok müsait bir enerji. sıfır dokuz otuz dört itibariyle Ay ve Merkür arasındaki yüz elli derecelik açı da bunun bir, bir noktada yine devamını gösteriyormuş gibi görünüyor. Özellikle iletişimde bu Ay ve Merkür arasındaki yüz elli derecelik açı iletişimde biraz zorlanmayı, yanlış anlamayı, yanlış aksetmeyi sebep olabilir. Özellikle uzun vadeli bizi bağlayıcı bir şeyin üzerinde çalışıyorsak dikkatli olmakta fayda var. on bir otuz sekiz Ay ve Satürn arasında bir kare açı kesinleşiyor olacak. İşte burada birazcık Satürn etkisi nedeniyle e, duygularımızı ifade etmek yönünde kendimizi sınırlanmış, kısıtlanmış, baskı altında ya da hiçbir somut bir şey yoksa bile belki de kendimiz onları ifade, duygularımızı ifade etmek istemiyor da olabiliriz ama buna zorlanıyor olabiliriz. Hani isteğimizin dışında, içgüdümüzün dışında bir şeye sürüklenebileceğimizi deneyimleyeceğimiz bir zaman dilimi. <clears throat> on yedi yirmi dokuz sonraki açımız Ay ve Plüto arasında bu sefer bir kare var. Güne birazcık sert başlıyoruz aslında da e, devamında biraz açılacağımız e, zamanlar gelecek. on yedi yirmi dokuz Ay ve Plüton arasındaki kare açı olaylara biraz daha şüpheci, e, güven olgusunun biraz daha azaldığı bir e, deneyim alanı açıyor bize. Şimdi Ay Terazi burcunda olduğunda ikili ilişkiler ön plandadır. Yani benim birincil motivasyonum kurduğum ilişkiler ve o ilişkiler içerisindeki tutumun ne kadar orta yolu bulduğuyla ilgili. Şimdi Plüton'un buradaki karesi karşımızdakinden şüphelenmemizi, kendimizden şüphelenmemizi, biraz daha paranoyakça tutumlar sergilememize sebep olabilir. Hatta ve hatta istediğimizin gerçekleşmesi adına zaman zaman manipülatif yaklaşımlar da sergileyebiliriz. on sekiz elli sekiz itibariyle enerji değişiyor. Jüpiter gökyüzünün büyük iyicili Ay'a yapmış olduğu sekstille birlikte biraz daha kendimizi huzurlu, duygularımızı biraz daha rahat ifade eden, Özellikle ilişki ve iletişimde kendimizi daha güvende bulmamıza sebebiyet verecek. Ee, hani ikili olarak iletişim kurmayı düşündüğümüz, işte iletişim kurmayı düşündüğümüz bir durum varsa on sekiz elli sekiz sonrasında deneyimlemenizi öneririm. Yani e, o noktada bu paylaşımlara zaman ayırmanızı öneririm. Çünkü öncesinde dediğim gibi yani yanılmalar olabilir. İşte e, zaten duygularımızı çok net ifade edemeyeceğimiz Plüton etkisi nedeniyle zaten güven olgusunu çok net hissetmeyeceğimiz bir enerji barındırıyor. Sonrasında ama e, Jüpiter etkisiyle bu durumu e, değiştirebiliriz. yirmi bir on yine gökyüzünün bu sefer küçük iyicili devreye giriyor. Venüs ve Ay arasındaki üçgen açı e, ikili ilişkilerde biraz daha romantik, e, zaten Ay da Terazi burcunda. O paylaşımlarda biraz daha e, güzel şeyleri konuşup e, güzel şeyleri değerlendirmek isteyeceğimiz bir e, döngüyü barındırıyor. Akşam saatlerinde e, hem maddi kaynaklarınızı değerlendirmek hususunda hem de ikili ilişkilerde o duygusal olarak istediğiniz desteği ve dengeyi bulabileceğiniz bir süreç olarak gözükmekte. Günün son açısı yirmi bir otuz yedi, bu sefer Güneş ve Şiron arasındaki kavuşum. Ama bu açı biliyorsunuz ki dünkü dolunayda da vardı. Bugün tam kavuşum halindeler. Tüm gün etkisini sürdürecek, hatta bir sonraki dolunaya kadar da kendini gösterecek bir enerji. Burada özellikle somut olarak şifalanmayı beklediğiniz konularla ilgili kesin çözümlere varabilirsiniz. Yani bir hastalıktır. Burada daha somut bir enerji var. Hani ayın e, duygusal şifalanmasından ziyade e, burada bildiğiniz mev- mevcut olan bir somut hastalığın e, net bir şekilde çözümüne ulaşabilecek olduğunuzu ya da bu konunun çözülmesi adına bir girişim yapabilmek adına sizi teşvik edebilir. Değerlendirmenizi ümit ediyorum. Günün son açısı da bu şekilde. Yarın tekrar görüşmek ümidiyle sevgilerimle.
Astroloji dendi mi akan sular durur. Acaba geleceğim nasıl olacak? Evlenebilecek miyim? Zengin olacak mıyım? Sağlığımdan ne haber? Hepsinin cevabı sana özel haritada. Ama bir konuda dikkat. Astroloji fal değil, taro değil, büyü değil, içgörü hiç değil. Astroloji gökyüzünün ilmi. Saçmalama dediğinizi duyar gibi oluyorum. Aslında hepimiz yıldız tozu değil miyiz? Bütün sorularımızın cevabı gökyüzünde olabilir. Öyle bir ilim ki ne kadar öğrenirsek öğrenelim sonsuz bir bilgi okyanusu. Danışalım ki hata payımız azalsın, işlerimiz kolaylaşsın, yaşam keyiflensin, eğilimlerimizi, yeteneklerimizi keşfedelim. O kişi hayatımızın aşkı mı değil mi öğrenelim. Olabilecek tatsızlıklara önlem alalım. Astroloji hayatın sürprizlerini bozmaz. Daha rahat anlamamızı sağlar. Astroloji olasılıkları söyler, uygulaması bize düşer.